Büyüme, yani normal bir boya sahip olma sağlıklı olmanın en önemli kriterlerinden biridir. Normal büyüyen çocuk sağlıklı çocuktur. Büyüme geriliği, beslenme bozuklukları, hormonal nedenler, ailevi nedenler, kronik hastalıklar gibi değişik sebeplere bağlı ortaya çıkabilir. Filiz Güngörmüş'ün kızı Burcu Güngörmüş henüz on yaşında. Küçük Burcu gelişim geriliği yaşıyordu. Tıbbi destekten sonuç alamayan Burcu, Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini bir süre kullandıktan sonra sağlığında gelişme kaydedildi.
Kızımda gelişim bozukluğu vardı. Zayıflık vardı, halsizlik vardı, bitkinlik vardı. Ee, birkaç defa hani doktora götürdük. İlaç kullandık. Vitamin ilaçları falan veriliyordu. Parazit vardı mesela. Ee, hiç sonuç alamadım. O yüzden Ömer Coşkun'u getirmeye karar verdik. E, şifalı bitkileri kızım iki ay boyunca kullandı. İki ay sonunda ne gibi faydalar gördüm? Tabii ki de çok e, güzel faydalar gördük. Kızımın gelişiminde, yani gelişimi çok güzel oldu. Kilo almaya başladı. Halsizliği ortadan kalktı. E, bağışıklık sistemi çok güzel bir şekilde yenilendi. E, şu anda gayet memnunuz. Şimdi de ikinci kızımı getirdim. Onun için geldim şimdi de. Aynı problemler şu an onda da var. E, şimdi onun için deneyeceğiz. Bundan memnun kaldık. Şimdi onun için geldik. Hocama çok teşekkür ediyorum gerçekten. Ee, iyi ki var diyorum. Ee, Allah ona uzun ömür versin diyorum.